Arkadaş, yardımı kesiyorsun, gitmiyorlar. İş yeri ruhsatı vermiyorum diyorsun, gitmiyorlar. Bundan sonra biz yeni önlemler almaya karar verdik. Önümüzdeki hafta belediye meclisi var arkadaşlar. Yabancı uyruklu kim varsa abonemiz su fiyatlarına, katı atık ücretlerine başta olmak üzere bazı kalemlerde 10 kat zam yapacağız. Yani Türk vatandaşı ile yabancı uyruklu vatandaş aynı fiyattan suyu kullanamayacak. 10 kat suya, 10 kat katı atık vergisine, ücretine zam yapacağız. Niye yapıyoruz bunları? Gitsinler istiyoruz. Bu misafirlik uzadı diyoruz artık. Benim elimde yetki yok ki zorla zabıtayla şehrin dışına bırakıp koyayım. Biz otobüs dolusu insan gönderdik. Otobüsler dolusu insan gönderdik. Şimdi de göndermeye hazırız. Hazır Esad da istiyor işte. Gönderin diyor benim vatandaşlarımı diyor. Gönderelim gitsin. Bütün yabancı uyruklulara bu zammı yapacağız arkadaşlar. Zaten bunların %99'u da dediğiniz kesimden oluşuyor.
Değil mi?
Gitsinler dava açsınlar. Gitsinler dava açsınlar.
Kazanma şansları var mı hukukçu olarak?
Ben hukukçuyum. Ya aldığım kararın gerekçesini de söylüyorum, sebebini de söylüyorum. Kimseden bir şey saklamıyorum. Gene biliyorum ki bu açıklamamdan sonra müfettişler gelecek. Gene bu açıklamamdan sonra birileri hakkında suç duyurusunda bulunacak. Gene çıkıp birileri insan haklarından bahsedecek, bana faşist diyecek. Hiç umurumda değil. Ben halkın tercümanıyım arkadaşlar. Biz bu şikayetleri her gün alıyoruz.